Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on altı Mayıs iki bin yirmi dört Perşembe, Borsa İstanbul'da seans başladı. Bugün Altınay Savunma için önemli bir gün. Altınay Savunma Teknolojileri Anonim Şirketi e, hissesi A L T N Y bugün Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. İlk işlem günü idi bugün. Anımsanacağı üzere bazı arkadaşların çekinceleri vardı. Acaba son halka arzlar gibi, Rigyas gibi, Lilak gibi, Koton gibi halka arz fiyatının altına düşer mi, kötü başlar mı diye. Ama çektiğimiz videolarda izleyenler olduysa sektörünün çok iyi olduğunu, Milli Muharip Uçak Kaan'da yer aldığını Altınay Savunma'nın ve önemli bir tavan serisi beklediğimizi ifade etmiştik. Borsa İstanbul'daki ilk işlem gününe de gayet iyi başladı Altınay e, Savunma. Teorik eşleşmede yüz elli milyon lotun üzerinde bekleyen var idi. Ardından per, peyderpey bu sayı azalsa da halen tavanında yüz yirmi milyon lotun üzerinde alım emri bekliyor. Saat dokuz kırk itibariyle teorik eşleşme seansında görüldüğü üzere bugünkü tavan fiyatı olan otuz beş yirmide, yani otuz beş lira yirmi kuruşta yüz elli yedi milyon lotun beklediğini görüyoruz. Bu sayı saat dokuz elli beşteki açılış seansına gelirken azaldı elbette. yüz yirmi beş milyon lot civarına kadar düştü. yüz yirmi beş milyon lot ile seans açılışını yaptı Altınay Savunma. Alışta görüyorsunuz, açılışta alış tarafında Meksa yer alıyor. Satış ise bireysel yatırımcılara düşen on bir on iki lotların satıldığını görüyoruz. Maalesef bu yatırımcılar ilk gün satarak Altınay Savunma'da önemli bir fırsatı kaçırdılar diyebiliriz. Zira az önce de söylediğim gibi e, Milli Savaş Uçağı Kaan'da dahi yer alan önemli bir şirketten bahsediyoruz. E, an itibariyle tavanında kaç lot bekliyor? An itibariyle de tavanında yüz yirmi iki milyon lot dolayında alım emri bekliyor. Alımda da şu anda deniz yatırımı görüyoruz. Satış tarafında yine bireysel yatırımcılar var. on bir on iki lot şeklinde satmaya devam ediyorlar. E, bilindiği üzere halka açık konumda elli sekiz milyon sekiz yüz bin lotu var. Altınay Savunma'nın elli sekiz milyon sekiz yüz bin lotu halka arz edilmişti. Bu lotların neredeyse iki katı civarında, hatta iki katından da fazla tavanında an itibariyle alım emri beklediğini görüyoruz. Altınay Savunma ile ilgili detaylı videolarımız var kanalda, göz atmak isteyen arkadaşlar için. Ee, ilk birkaç gün tavan e, bozmasını e, beklemediğimi defaatle belirtmiştim.
Yine ilerleyen günlerde inceleyerek, el değiştirme oranlarına bakarak, A K D'sine bakarak peyderpey kanalımızda Altınay Savunma'nın videolarını çekmeyi düşünüyoruz. E, mutlaka siz de bu e, değerlere bakarak ilerlemeye e, dikkat edin halka arzlarda. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Ayrıca katıl butonu açtık. Buradan bütçeniz doğrultusunda kanalımızı desteklerseniz memnun oluruz. Teşekkürler. Haftanın geri kalanı için şimdiden bol kazançlar.